Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu alanda gördüğünüz gibi kötü pizza oynayacağız. Herkese videomuza abone olmayı katmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar videomuza geri döndük. Bu da yanımda ama ben e, Elisa da var.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi. O zaman Elisa kötü pizzacıdır.
Ben bunu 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 gelemem. Ben bunu gelemem.
Kazanan Abdullah.
Arkadaşlar burada kameraman da kameraman İkincisinde.
Kameraman kameraman Messi'dir. Birinci turun kazananı, birinci turun kazananı ben oldu. O zaman ikinci turumuza keçək.
İkincisi.
Keçək.
Ben diyeyim üçüncüsü.
Mən Keçək.
Sasa.
Bir. Şimdi arkadaşlar ise ikinci turumuza ben tutuyorum. Gedin, basın. on saniye say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yine sen kazandın.
Arkadaşlar bu ikinci tur tez oldu çünkü ben tuttum.
Aa, biz su içmeye gidebiliriz ya bula.
Ben tuttum da. O zaman arkadaşlar biraz oyunumuza mola ver. Şimdi arkadaşlar ise mola vakti kurtardı. Şimdi ise üçüncü turumuza başladı.
İndi ise
Onda ise kameraman tutacak bizi. O zaman kaçın.
şöyle top bize.
Kameraman mənəm mən.
Kameraman.
Bəli dostlar, indi telefonu e, arkadaşlar telefonu koyuyorum bura. Şimdi ben şunları tutacağım.
Gel abla.
Ne de ki arkadaşlar kendimle aparıyorum.
Elinde koy. Elinde koy.
Kaçın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. E, Elisa tutuldu.
Ben senin
Abdullah da tutuldu.
Şöyle.
Ana kız da tutuldu ve kazanan ben kazandım dostlar.
Ben Kameram.
Bəli, ben kazandım.
Kameram yerime ala bilərəm. Kameram.
Dördüncü tura çek başladı. Bəli dostlar, indi isə kameraman Elisa'dır.
Böyle arkadaşlar. Benim hesabımda.
İndi isə kötü pizzacı ya başladı. Dördüncü, dördüncü tura başladıq.
Ben başlamışım.
Evet. Və dördüncü tur tutucu Abdullah'dır. Ne biz qaçırıq, kamera çəkəcək.
Ben size arkadaşlar çəkirəm.
on saniye say.
Bu arada arkadaşlar ben bayaqlarım şey elədim.
Hər dəfə başlatıram, e, yenə gəlirəm. Başlatıram, bir daha yenə çəkirəm. Bu səfər də Mehdi başlatdı. Çaşmadı.
Başla. Eli at. Neredesin? Arkadaşlar. Buldum. Buldum. Arkadaşlar ben onun yaxşı bir məntiqini bilirəm. Görürsünüz bu ayakkabını.
Ayakkabını çıkarttı.
Ayakkabını görürsünüz. İndi mən kaçırayım.
Bu deli. İnan bir deli.
İnanmıyorum. Tamam ben dururam.
Evet.
Son on saniye, on saniye say. Ne o gitti ha?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne ne ne
Kazandı. Bu turun galibi Mehdi'dir.
Ne? Ne?
Bu turun galibi Mehdi. Uy. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Uy.
Ama gelin yanıma.
Ama yanına gelsin.
Yanıma gelin. Peki. O zaman arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Videomuza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni video atacağım. Yeni yeni videolar gelecek.
Hoşça kalın, mutlu kalın.